Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ali
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar dün döşedik, bugün aralarındaki şu artıları hemen toparlayıp hızlı bir şekilde bugün aralarının bezlerini vereceğim.
kurdaleleri topluyor. <laughs> Taşları topluyor, kurdalesini, saçlarını.
Hatice Hanım bunlar burada hale koymuş. Hatice Hanım'ın dediği olsun.
Kurdalelerini alıyor.
Şöyle hemen hızlıca toplayayım.
İyi gene bu etti arkadaşlar, şuradakiler bayağı bir zorlandıydım Ali.
Değil mi?
Ee, bayağı bir aralarına girmiş. Ben e, ne yapacağım arkadaşlara bir söylesene.
Bugün aralarının bez aldım. Bezlerini vereceğim.
Aralar.
Ee, ondan sonra da bugün kendime dinlenme vereceğim. Erken bitirirsem. Arkadaşlar bu işler kolay değil. Yorucu. Dizlerin üzerinde çalışmak ağrıtıyor.
Yoruldun yoruldun da işte ben.
Güzel olduğu kadar zorlukları da var.
Güzel oluyor da zor yanlarımız da var diyor değil mi?
Tabii ki.
Onun için ben de diyeyim ki Ali'yi kurtarayım diyorum işte. Bir tezde bitsin işler de diyeyim.
Bitecek az kaldı. Ne kaldı?
Zaten arkadaşlar hemen hemen kırma işi, dökme işi olmasa bir günde bir günlük bir fayans döşeme işimiz kaldı.
Öyle böyle olur mu? Öyle mi?
Şimdi bugün şu aralarına açık yerlerine dez diye çekecek. Bir de şu köşelerine arkadaşlar saçak yapacak. Şeye koyduğumuz gibi getiremedim Ali, parkiye koyduğumuz gibi bu şekil kenarları, he şöyle bu kenarları çirkin arkadaşlar, böyle güzel olmuyor.
Süpürgelik süpürgelik. Kenarlarını.
Ken
Bence plastik alıp yapsak olur, ahşap da olur.
Yok canım ya.
Yapıştırma tabii ki güzel olur.
Neyi aslan?
Renkli farklı tonlarda.
Fayanstan döşersin ya, bir şey olmaz.
Ama altları çok güzel olmuş.
Güzel oldu, eline sağlık. Öyle.
Hı.
Şuralarda arkadaşlar böyle yarım yarım kesti de şurayı da dedi sonra yapacak şurayı da. Şu köşelerini, aha şu, şu endilikte Ali.
Hı.
Şu köşelere koymuşum ya.
Ee,
Ha köşelere aha o endilikte koyak, güzel olur.
öyle yapacağım hocam.
E, öylece koyuverek Ali. Banyoya da konacak herhalde.
Banyoya gerek yok, banyoya yok bir şey.
Bilmiyorum ki konu mu?
Ya sinek mi ısırıyor beni?
Sinek mi? Ben sana sinekleri göstereyim. Arkadaşlar demin ilaçtan şuraya sıkaydın ya.
Olmaz.
Arkadaşlar şöylece kara kara Ali'yi yiye ısıran o.
Oo, sivriye bak sivriye. Hatice.
Arkadaşlar sivri çoğaldı burada ya. Sivrisinek. Yoğurdu.
Hatice şu tarafa geç.
İyi, şuraları bitirdin. Eline sağlık. Buralardakini alıverdin. Hızlı bir şekilde dediğim gibi hemen ben sana yardım edeyim mi?
Olur.
Beş dakikada toplayalım. Şimdiki alıp hoşça kalın canlar. Arkadaşlar fayansların arasını şöyle süpürdüm. Arasında de şeyi derken çekerken kalmasın değil. Ali de şöylece görmüş olduğunuz gibi aranın bezde dez mi bez mi onlarını çekiyor. Ali'ye diyorum bu fayanslar ne olacak diyorum. Tertemiz yere sildin diyorum, geri batıverdi diyorum. Şöylece arkadaşlar şu renkten. Şöylece arası beyaz istemedim, beyaz renk. Aa, öyle çeksen olmaz mı?
Hı?
Öyle çeksen olmaz.
Olur. Olur da bu uğraştırıyor.
Uğraştırır mı diyorum.
Hı hı.
Süngerle daha mı tez diyorum. Şu yukarıları şeyle yine herhalde çıkacağım.
Yeah.
Merdivenden mi çıkacağım?
Bak. Arkadaşlar, her işin bir zorluğu var. Fayansı döşedik, bitmedi.
Çiğnemeyince ekmek yok Ali. Değil mi?
Evet.
Da
Çünkü hala devam ediyor bak.
bitmedi arkadaşlar, bir kereyle bitmiyor. Arasının dediğim gibi dün söylediğim bunlar araları şöyle doluyor şu şekil doldurdu. Şunlar da yeniden tek tek kaç elden geçecek daha diyorsun ha ya.
Süngerle sileceğiz. Hani keseleme diyordun ya, o, o sistemle güzelce arasından.
İyice keseleyeceksin, kirini çıkaracaksın.
He, keseleyeceğim.
Kirlettin baksana. Aynı önceden tarlada böyle çalışır çalışır da sırtları kirlenirdi ya.
He.
Terleyip de sen de ona döndürdün bu sefer ha. O niye gıcır gıcır etti la?
Evet. Evet. Kolay mı?
Hı. Kolay değil. İnşallah şeyin de yeter.
Yeter mi? Yeter. İki torba aldım. Fazla aldım.
Yetmese bir daha deyin ha. Zaten böyle. Hayırlısı bakalım. Şey olaydı. Şeyimiz de yok silerken. Paspas.
Hı?
Paspas da olur.
Süngerine sileceğim böyle.
Süngerden nasıl sileceğin ki diz kalmaz. Bir şey kalmaz. Bez alacağın eline. Kocaman o zaman.
Hı hı.
Bezinen. Bir yukarıları bitir de aşağıları öyle çek.
Aşağılar dönüyor.
Epey senin işin sürer o zaman.
Bayağı bir sürer.
Hem de nasıl? Daha çekmekle kalmayacak. Daha en çok daha bir de temizlemesi var. O iş. Oo.
Ha, ondan şey yapıyorsun ha.
Hı hı.
Neyse elindekiyle bir ıslatırsın. Kuruma, kurumadan silinecek öyle Ali o da.
Kurum, kurumaz ya. Hemen o deyince kurumuyor öyle.
Kurumaz mı? Bilmiyorum ki ne.
Yeah.
Of. Yorulduk sabahtan daha başlamadan.
Sabahtan başlamadan mı yoruldun sen?
He vallahi. Yorulduk. Merdivenle dikkat et.
Bir şey olmaz.
Yarışabiliyor musun?
He.
He, bir basamak daha çıkarsın, yarışamazsın. Allah'a. Döşemeden de zormuş lan bu.
Ne zannettin ya?
İyi. İyi de iyi. En zor yan alağını diyorsun ha.
Anca yaptın değil mi?
Anca yap diyeyim. Bir daha ben de diyeyim ki ne? O zaman o tuttuğun yerde diyeyim. <laughs> Haksız mıyım? Yani.
Ah sen.
Haklıyım. Vallahi. İsteyen kendinsin. Yaparım Hatice, yaparım sana diyordun. Şimdi yap. Yani. İyi hadi.
Ne?
Eldivenleri de giydim.
He.
Arkadaşlar bitirdi. Şimdi şöyle su getirdim. Süngerinen yüzünü şey etti. Killedi, killedi.
Şimdi temizleyeceğiz.
Şimdi de temizleyecek. Ayrı bir desen gibi oldu arkadaşlar. Şöyle yere baktığım zaman. Desen, değişik bir desen oldu Ali.
Değil mi?
Şöyle yerlere ah ya. Karışık kuruşuk gibi.
Kalsın böyle.
Gelmedi. He?
Kalsın böyle ister mi?
<laughs> Kalsın mı?
He.
He, yudukça çıksın diyorsun ha. Kovayı yanına al. Kovayı.
İşte şöylece.
Hah.
Kova değil mi yoksa?
Yok ya. Değildir. Hah.
Şimdi Hatice Hanım.
İyi.
Gördün mü?
Sünger de şey yapıyor ya. Güzelleştiriyor da gene de altında şey kalıyor, killeri kalıyor.
Götür mü? Kalsın.
He, şu şeyler kalıyor, neydi onun adı? Aralarına anca o şekil girecek öyle.
Hı. Şimdi böylece.
Şey getirdim sonra. Baksana.
Ne?
Bez. Bez de var istersen.
Bez olmaz. Ya kuruduk sonra.
Şuraları sünger şey yapıyor ya, onu demek istedim. Şöylece arkadaşlar leke sünger ne yapsan bırakıyor. Aralarının şeylerini düzeltiyor şimdi de. Şimdi şöyle mesela arkadaşlar şurası yamuk yumuk ya. Süngerle şu şekil güzel güzel düzleşiyor değil mi Ali?
Evet.
Şimdi bitirdi banyoyu da gerçekten zormuş arkadaşlar bu işler. Yorucu. Hemen de donuveriyor ya.
Olsun. Acelesi
Şey etmesi zor olur işte. Donunca da silmesi zor olur Ali.
yok. Yok, şöyle yavaş yavaş acele. Bu işte acele etmeyeceğim hadi. Heh.
Elin çatlamasın deyin.
Heh. Oldu mu?
Onu çıkarırken güzelce elini ıslatma da o eldivenle daha sana çok lazım olur biliyor musun?
Tamam.
Bu çok elleri yarıyor ha ya.
Evet. Yoksa elleri deliyor.
Parçalar deler çünkü.
Arkadaşlar bu şekilde daha yüzünde tozlu şeyi de kalıyor. O en son tekrar kuruduk sonra
Bilmiyorum gayrı nasıl yaparsan orayı Ali.
kolay kolay onu da
O işte senin çünkü kim yapacak?
bak sen arkadaşlar duyuyorsunuz değil mi?
He dediğin gibi.
Onu da bana yıkmaya uğraşıyor.
Ne yapayım ya Ali?
Hı.
Ben o kadar şey yapamam.
Arkadaşlar gri olsun dedik dezi. Tam gri değil ama yine de güzel gri olacak.
Beyaz yaptım yine arkadaşlar. Sapsarı dediğin gibi. Sararıyor gidiyor öyle.
Evet.
Onun için ben de böyle bir renk istedim Ali'den. Oldu oldu iyi oldu. Bir sıcak Ali, bir sıcak. Bayağı sıcak böyle.
Olsun.
Boğucu bir sıcak var arkadaşlar. İyi sıcak var. Dün yağmadı. İki şey yaptı. İyi güzel.
Şöyle güzelce sileyim ben bunu.
Ama Ali hemen de şey yapmış lan.
Evet. Kuruyor kuruyor. Tez kurur.
Kurumuş. Gerçekten sürdüğün yere bir kere değil bir sefer değil kaç kere sürüveriyorsun. Abo buraya hemen hemen alırdı da bir saat uğraşırsın.
Ya ya o kadar değil. Yavaş yavaş işte acelemiz yok.
Hadi kolay gelesin.
Hadi sağ ol.
Arkadaşlar Ali kalekinini güzelce
Kalem değil, dez, dez.
işte be bezini etmiş yine şeyler silinecek ama eline sağlık. Süngerle güzelce yapmış, güzel olmuş arkadaşlar. Sizce bence iyi olmuş. Şimdi şuraya da kalan ecik sıvasın, kalanını da karnım acıktı la.
Tamam şurayı yapayım.
Tamam mı?
Şu dışarıdaki dolabın altına biz yemeği yer tane burada çekmiş olur.
Hangisini diyorsun?
Dolabı dolabı gri kapı gri.
Dolabı niye kalkacaksın ki?
Evet.
Onu sabahta değil bir günde çekersin. Şimdi burayı yapacaksın ya, buranın acelesi yok ki, ne dursun. Tamam.
Ya Hatice niye? Şurayı yaparım belki.
Nereyi?
Dolabın altını.
Burayı mı diyorsun?
Ee,
Aralarını yapmayacak mı?
ya döşerim, fayansı döşerim.
He, yok ben de.
Dolabı oradan kaldırırsak hani.
Ben de yok o arasının bezini dediydim. De o yüzden dedim, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben sofrayı seriyorum.
Tamam, sen sofranı ser.